Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz. Stick War Legacy'nin haftalık misyonlarına devam edeceğiz. Bugün altmış bir altmış ikideyiz. Hazır bilgisayara yüklemişken dedim, en son biliyorsunuz canlı yayında bilgisayarda oynamıştık. Canlı yayında bilgisayarda bu misyonları yapmıştık. El, şeyi elli dokuz ve altmışı canlı yayında oynadık. altmış bir hemen devam ediyoruz arkadaşlar. Hmm, pozisyon ölüler gelecek. Abi zehirliler gelecek. Şey gelecek, kayı gelecek. Sword hariç hepsini kullanabiliyoruz ve iki bin beş yüze başlıyoruz. Bir saniye, kostümüme bakmak istiyorum. Kostüm, özür dilerim. Kostümüm Vamp'sa hepsi Vamp. Tamam, sıkıntı yok. O zaman hemen şuradan altmış bir, pardon altmış, evet altmış bir altmış iki abi. Kostümümüz Vamp. Insane mod, imkansız moda giriyoruz. Burada da ne vereceğiz abi? Buna verelim. Buna verelim. Buna full verelim. Ve buna verelim. Paraya verelim. Paraya verelim. Paraya verelim abi. Hızlı bir şekilde hadi bakalım gelin. Şimdi gençler hızlı bir şekilde iki şundan, geri kalanı şundan bir bas. Siz de gelin. Abi sen gel. Acelemiz yok. Acelemiz yok. Paraya ihtiyacımız var. Sen de bas abi. Tamam. Sen tekrar gel bana. Hızlı bir şekilde. Parayı yapalım. Güzel. Bırakıyorum seni. Sen de hızlı bir şekilde gel. Abi. Bırak. Şunu bana ver. Ya da sen bir dursana. Siz bir durun. Ben bir kontrol edip geliyorum. Diit kayı yok. Diit kayı, diit kayı, diit kayı. Diit kayı lazım bize. Tamam gelsin abi. Hatta ben bir tane daha şey basayım mı ya? Sıkıntı yok. Sıkıntı yok. Sıkıntı yok. Götürürseniz bir tane daha şey basacağım. Aa! Yanlış bastım. Sperton basacaktım ben. Abi Sperton basacağım. O bir tanesi çıktı geldi mi? Ayrıldı geliyor gibime geldi. Geri dönmüş. Yok orada. Hadi oğlum. Geldiklerini bir görsem saldırı emri vereceğim. Abi gelmiyorlar. Bas şundan. Geldiğinizi bir görsem. Abi Diit Kayı'yı görmem lazım benim. Anladın mı? Diit Kayı'yı şunun şeyini geçirmem lazım. Aha orada adam. Geliyorlar. Ben hmm, şimdi nasıl yaparız? Bak şöyle yapacağız. Bir saniye. Nasıl yapacağımı diyorum. Bunlar saldırıya geçtiğinde ben bir tanesiyle tüm şey adamları toplayıp arkaya geçsem bunun, tamam mı? Diit Kayı'nın ve saldırı emri versem.
Gençler. Geliyorlar. Güzel. Hepiniz beni takip edin. Çok güzel. Beni takip edin abi. Beni takip edin. Gelin böyle. Gelin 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 gelin. Gelseniz oğlum. Sizler şunu bir al. Güzelsin. Güzel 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 güzel. Arkadaşım. Şurada bir tık oyal. Anam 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 çok geldiler. Şurada oyalayacağız. Şurada oyalayacağız. Tamam, sıkıntımız yok. Şurada oyalıyoruz. Sağlı sollu. Oğlum. Ne yaptınız siz lan? Neyse sıkıntımız yok. Abi şurada. Kötü değiliz. Kötü değiliz. Kötü değiliz. Kötü değiliz. Kötü değil. Gelmesin. Gelme. Gelme. Güzel. Aldık gibi abi ya. Aldık gibi. Gençler. Zor oldu. Yemin ediyorum zor oldu. Vallahi zor oldu. Of. Bayağı zor oldu. Bir geri çekil. Zor oldu ama hallettik. altmış iki. Abi kralı koruyacağız. Büyük ölü var ya Giant. O gelecek. Golden Elite'lerimiz var. Yalnız T R dört vampirik diyor. T R dört vampirik gelecek. Sağlığa ver abi. Hasara ver. Sperton kullanırız biz. Şunu da bir bassana baba. Lazım olacaksın sen bize. Sen de bas, sen de bas hızlı bir şekilde. Aha geldiler. Dur bir saniye şimdi. Sen de bırak. Sen değil abi. Sen bir gelsene. Saldırı ver. Beklese miydik? Şunu bir soksan arkadan. Oh. Temiz gittiler. Temiz gittiler. Abi temiz gitti. Lan yanlış yere attım seni ya.
Abi sen nereden geldin? Oha! Aldık. Hızlı oldu be. Neyse bugün de böyle olsun arkadaşlar. Hızlı bir video bitirdik. Yalnız ben bu altmış ikinin bu kadar hızlı olacağını düşünmemiştim. Neyse çok uzatmayalım arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki Stick War Legacy videomuzda görüşmek üzere. Hoşçakalın.